4x artı 3 bölü 2 küçük eşittir 2x ve 7x artı 4 bölü 3 küçük eşittir 18 eşitsizlik sistemini sağlayan en büyük tam sayı kaçtır diyor bize. Şimdi ben yine payda eşitliyorum. Bakın burayı 2 ile eşitledim. Ne oldu? 4x artı 3 küçük eşittir 4x. 4x'ler gitti. 3 küçük eşittir nedir bakın? 0. Peki burada bu denklemi sağlayabilen bir şey var mıdır o zaman? Böyle bir şey vardır diyebilir miyim ben? Diyemem değil mi? Demek ki böyle bir şey yok. Bu sağlanmıyor çünkü. Bu neydi? Hatırlayın, bunun çözüm kümesi boş kümeydi. Eğer 3 küçüktür 0 değil de yine atıyorum 4x artı 1 küçük eşittir 4x artı 3 olsaydı buradan 1 küçük eşittir 3'ü görecektiniz. İşte burada tüm reel sayılar bunu sağlar diyecektiniz. Zaten iki tür şey vardı. Boş küme ya da reel sayılar. Bunu unutmamamız gerekiyordu. Peki. Burası boş küme geldi. Herhangi bir değer sağlamıyor. Peki ikincisini yapmama gerek var mı? Yok, çünkü ikisini de sağlaması lazım benim bulduğum değerin. Onun için en büyük tam sayı değeri kaçtır cevabı ne olacaktır? Yoktur olacaktır. Bunu sağlayan herhangi bir değer yoktur. İkisini birden. Boş kümedir çünkü bu. Tamam mı? Karşınıza böyle sorular gelebilir. E şıkkında da yoktur der mesela.